Hemen yan tarafta ileride gördüğünüz hep taraf.
Önemli olan o.
Yarın patlayan
Bu normal termal su değil mi?
Bir de dışarıdan gelmeden önce levhalarda yön levhaları çok önemli.
İlimizin en büyük nimetlerinden birisi olan ve hakikaten turizmde çok önemli bir enstrüman olan termalimiz iyi bir noktaya geldi. Burası bir cazibe merkezi inşallah olacak. Geçmişte çok özel bir misyon üstlenmiş. Tüm Sivasların da gerçekten herkesin hikayesi olan bir yer. Burada ciddi bir altyapı çalışmaları yapıldı. İyi bir noktaya gelindi. Yatırımcılar harikulade tesisler kazandırdı ve altyapı belli bir noktaya getirdikten sonra da bu termal suyumuzun renginden de faydalanalım dedik. Bu rengi biliyorsunuz sarı altın renginde bir renktir. Ülkemizin göz bebeği güzel mekanlarından biri olan Pamukkale'nin bir kardeşini burada yapmaya karar verdik. Bu termalimizin hem şifasından faydalanıyoruz, hem doğallığından faydalanıyoruz, hem de renginden de faydalanalım dedik. Hakikaten projemiz anlam bulmaya, mana bulmaya başladı. Renk oluşmaya başladı. Burası hakikaten Sivas'ımız açısından önemli bir gözde mekanlardan, uğrak yerlerden birisi olacak. Sivas kültür turizmi çok iyi bir noktaya gelecek. Dün de biliyorsunuz Visit Sivas olsun, Hatıram Sivas olsun, müze kafeler, müze shoplar ve taksi Sivasların açılışını gerçekleştirdi. Bunlar hep birbirini tamamlayan, destekleyen unsurlar. İnşallah Altın Kalemiz 1-2 ay sonra bittiği zaman çevre düzenlemesiyle beraber, renk olgusunun ortaya çıkmasıyla beraber Türkiye'nin gözde mekanlarından, örnek mekanlarından, gezip görülmesi gereken yerlerden birisi olacağına biz inanıyoruz. Sen heyecanlanmaması mümkün değil. Hakikaten Cenab-ı Allah'ın bir nimeti, ilimize bahşettiği bir nimet. Bu nimeti insanlarımıza faydalandırmak bizim vazifemiz. Ben emek verene teşekkür ediyorum. Yatırımcılara teşekkür ediyorum. Altyapıda destek verene teşekkür ediyorum. Birkaç ay sonra herkesi bu güzelliği, bu doğa güzelliği, bu harika renk cümbüşünü görmeye davet ediyorum. Sivas kültür ve turizmde hak ettiği payı alacağına inanıyorum. Bu pandemi sürecinde de Sivas'ımızın coğrafyası, doğası, doğa güzellikleri, gölleri, termal turizmi, ovaları, yaylaları inşallah herkesi kucaklayacak kadar ve sağlıklı açıdan da iyi olacağını düşünüyorum. Projemiz hayırlı olsun. İnşallah burası hakikaten yoldan geçen, Ankara-Sivas yolundan geçen herkesin mutlaka görmesi gereken yerlerden birisi olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Görüntülerini alalım.